Abidin, on Kasım'da küçükler var mıydı? Arkadaşlar, önümüzdeki yirmi bir yirmi iki Kas, e, Ekim'de yirmi iki sanırım arabaya geliyor ama gene de biz turnuvayı yapmak istiyoruz ve programımızda var, duyurumuzda yaptık. Gelecek hafta yıldız erkekler, genç erkekler ve yetişkinleri karışık yapacağız. Çevrenize de duyurun. Ondan sonra da dört beş Kasım'da dört beş Kasım'da Atayı Alma Satranç turnuvası var ama bu sefer küçük grupları, küçükler grubunu onlara almadık. Yıldızlar, gençler ve yetişkinler grubu var on Kasım'da. Bu konuda yazı size gelecek. Okullarda da gelecek ya da Abidin Bey'in sitesi var. Abidin senin site nasıl? sıfır yedi Satranç mı? sıfır yedi Satranç'tan da takip edebilirsiniz. Ben katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İyi bir gün ve sağlıklı bir gün diliyorum. Programımız burada bitmiştir. Herkese iyi günler.